Merhaba oyun severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki yine bir One Man Squad maçında beraberiz. Bugün sizlere bol killi bir maç çıkartmak için elimden geleni yapacağım. Bir haftadır falan oyunda yoktum arkadaşlar. Video çekemedim. Videoları editleyemedim. O yüzden dolayı sizlere bugün bol killi bir maç çıkartmak için bootcamp'e atlıyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden bana destek veren herkese çok teşekkür eder. İyi seyirler dilerim. Baba. Baba kilitleri çalacaktım ya. Vallahi arada gitti. Arada kaynadı be. Bunlar lobiye canım.
Bak ya, kilim gelmedi. Sorry. Bakın kim vurdu? Ünlü. Allah kilim gelmedi. Allah Allah belan vermesin. Sakin ol canım. Nereden atıyorsun sen bana? Şu an güzel gidiyoruz ama anlık bir sıkıntı olmadığı sürece herhalde bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Hmm. Şöyle bir gideyim bakayım. İki x'i ver abi bana. Bunu at abi şöyle. Bunu at abi.
Neyse abi, alana doğru oyna Gökhan. Üf üf üf. Tamam abi, sakin ol. Bana daha demin sıkan o tepeden siz miydiniz? Canlarım benim. Ha? Öyle şeyler yapmayın yani bak. Gözünüzün yağını yiyeyim. Alim abi. Abi Alim abi. Şu an güzel gidiyoruz. on beş ki şuradan biraz mermi alalım abi. Mermilerin hepsini çek abi. iki bin komp falan fıstık var. Her şey var. üç x var mı? X yok. E dört G Show. Canım kusura bakma. Böyle bir katlettim ama. Şunu da abi. Bu A V M var. Akitaşi'de. Burada bayağı bir çatışma olmuş.
Hı. Yani aga. Oldu oyunda altı kişi. Yok yedi kişi pardon, sorry. yedi kişi zannettim. Var mıdır sende? Yok, sende de bir şey yok. Mak Akitachi'ye vurdu. Onda da A V M var. Arkadaş bu ne? Herkeste A V M var. Bir bizde yok A V M herhalde. Üf. Evet. Çok güzel. Oldu üç kişi. Yani takım olsalar yirmi üç kişi, yirmi üç kill'le güzel bir video çıkmış olacak. Heh. Bas abi. Basmak için almışız. Da işte neredeler? Sıkıntı olan o. Bak hiç alan atmıyor bana arkadaş. Bana alan atsa zaten şaşacağım.
Adamda A V M var abi. Adamdaki A V M sıkıntı abi. Aha dur. Gördüm sizleri. Aa! Olamaz. Ben win aldım zannettim. Ölüm tekrarıma bakmak istiyorum ya. Soldan aldım sesi. Bayağı da vurdum. Bak nasıl bir tane attı öldüm. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar. Hani yirmi kill'de güzeldir. Hani size win'i garantilemiş gibi oldum. Alan geliyordu arkamdan. Hani o alan çok vurma ihtimali vardı artık. O yüzden direkt alana doğru koşayım dedim. Soldan aldım sesi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaldık öyle. Hani vuramadık. Ben vurduk zannettim. Vinyası gelecek zannettim. Bir baktım o vurmuş. Nasıl düşmedi gerçekten şaşkınım. Neyse arkadaşlar, ben şahsen beğendim. Keyif aldım. Siz de belki keyif alırsınız. Keyif alırsınız diye de umut ediyorum. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bana destek veren herkese çok teşekkür eder. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.